Tamam değil mi? Evet. Bugün Yalçınkaya Kaynakçılık Kursu'nda dersimizin konusu alüminyum, tig kaynağı ile alüminyum kaynağı. Kursiyerlerimiz bugün alüminyum parça üzerinde alüminyum tel ile tig kaynağıyla kaynak çalışması yapıyorlar. Evet. Evet. Şimdi bir tane öğrencimiz kaynağa başlıyor. Evet. Kaynak makinemiz AC pozisyona alındığında alüminyum kaynağı yaparken duymuş olduğunuz gibi bu sesleri çıkarmakta. Bu da alüminyum üzerindeki tabakayı kırarak alüminyumun tig kaynağıyla çok rahat bir kaynak yapılmasını sağlıyor. Evet. Bu masada da aynı şekilde gene alüminyum malzeme üzerinde çalışmalar devam ediyor. Yalçınkaya Kaynakçılık Kursu olarak iddialı ve hedefimiz insan sağlığına önemsediğimiz kadar metal malzemelerinin sağlığını da önemsediğimizi göstermektedir. Kaynakçılık, elektrodu tutuşturup ışık çıkartmayla kaynakçılık olmaz. Dünya teknolojisi geliştikçe kaynağın da o kadar ehemmiyeti artmaktadır. Nasıl bir doktor hasta ameliyat masasındaki hastanın sağlığını, organlarını o kadar itina ile ameliyatını yapıyorsa ve dikkat ediyorsa, bir kaynakçı da kaynağını yaparken malzemenin itina ile durumunu, her şeyini gözetmeli. Kaynağını yaparken malzemeyi fazla deforme etmeden kaynağını bitirmelidir. Yalçınkaya Kaynakçılık Kursu'nda talebelerimize işte biz bunları öğretmeye çalışıyoruz. Kaynakçılık tekrar dediğimiz gibi elektrodu vurup ışık çıkartmakla olmaz. Evet, kursiyerlerimizin yapmış olduğu kaynağı şimdi görüyoruz. Evet.
Elim bıçak. Yani tel sürmeyi daha hızlandırsa tel sürmeyi çok sıkıntı.
Ve bu masada da kardeşlerimiz bitirmişler.
Kaynak teknolojisi bu kadar ehemmiyetlidir. Tekrar başlıyorlar. Bizim bu kaynak tekniğinde örnek aldığımız Profesör Doktor Selahattin Anık'ın bilgileridir. Onun bize vermiş olduğu teknik bilgilerle bu talebelerimizi yetiştirmeye gayret ediyoruz. Ve bütün ülkemizde ve yurt dışında da çok ihtiyaç duyulan bu argon, tig WIG kaynağını insanlara öğretmeye gayret ediyoruz. Kaliteli, garantili, fazla malzemeyi deforme etmeden kaynakçılığımızla övünüyoruz. Ve bütün Türkiye'de hizmete talibiz.